Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric'in yakın arkadaşı olan Yiğit'in e, doğum günü ve Erkan Meriç arkadaşının doğum gününden bizlerle harika görüntülerini paylaşmış. Erkan Meriç arkadaşının doğum gününü kutlamaya giderken elinde renkli renkli balonlarla gitmiş. Ona küçük e, küçük sürpriz yapacağını, onu trolleyeceğini söylemiş. Bu haberse herkes çok güldürdü. Hemen biz de bu komik anları sizlerle paylaşmak istedik. Onların kafede doğum günü kutlaması yaptığı zaman çekilen fotoğrafları var. Onları da hemen sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın.